Reenkarnasyon. Berzahtaki ruhlar cehennemi gördüklerinde dünyaya geri dönüşü biliyorlar. Böyle bir uygulama olduğunu biliyorlar. Araf 172. ayete göre esas hesap verecek olan ruhumuzdur. Ruhumuz dünya eğitiminde bu bedenle birleşerek dünya okulunda eğitim görüyor. Bu bedeni elbise olarak kullanıyor. Size Mümin 11. ayet okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Onlardan bin pişman bir vaziyette ey Rabbimiz bizi iki kez öldürdün ve iki kez dirilttin. Şimdi günahlarımızı anladık. Buradan cehennemden bir çıkış yolu var mı diye sormaya başlarlar. Dikkat! Henüz cehenneme girmemişler. Görüyorlar berzahta. Lakin muhakeme yapıyorlar. Diyorlar ki ey Rabbimiz bizi iki kez öldürdün, iki kez dirilttin. Şimdi günahlarımızı anladık. Buradan cehennemden bir çıkış yolu var mı diye sormaya başlarlar. Yani iki kez bedenlendirilmiş, iki kez ölümü tattıktan sonra berzahtan cehennemi gördüklerinde iki kez gelip gitmişler. Yine cenneti hak edememişler. Bu sefer dünyaya geri dönüş için artık iyi amel yapmak için üçüncü fırsat istiyorlar. Secde 12 okumak isterim. Böylesi suçların hesap günü mahşerde Rablerin huzurunda başlarının öne eğmiş durumdayken ey Rabbimiz, dünyadayken inkar etmiş olduğumuz gerçekleri gördük ve işittik. Bizi tekrar dünyaya döndür de salih olumlu ameller gerçekleştirenlerden olalım. Çünkü şimdi biz gerçekler konusunda kesin olarak inanmış olduk derlerken telaş ve pişmanlıklarını bir görsen. Yani reenkarnasyon Allah'ın gücünün göstergesidir. Reenkarnasyon ahirete inancını reddetme değil ki. Ahirette hesabın görülmesinde izah tarzlarından biri. Tegabün 7'ye okumak isterim. Tegabün 7. Allah'ın sizleri huzurunda toplayacağı gün aynı zamanda sizlerin nasıl bir aldanış içinde olduğunuzu anlayacağınız gün de olacaktır. İlahi projede aldandığımız şey nedir? Berzah aleminde cehennemi görenlerin duası üzerine reenkarnasyon olarak algılayacağımız ayetler var. Furkan 13-14.
Zincirlerle bağlı olarak cehennemin daracık bir yerinden içine atılacakları zamanda neredesin ey ölüm diye feryat etmeye başlayacak ve ölüp kurtulmak isteyecekler. Bunun üzerine de kendilerine bugün bir ölüm değil, birden çok ölüm isteyin denilecektir. Yani soru, acaba tekamülü tamamlamayan ruhun dünya yaşamı ile tekrar sınava tabi tutulma için başka bedende tekrar sınavdan geçmesi mi söz konusu? Yani burada bir dua söz konusu. Yani melekler bu Furkan 13-14'te şunu mu demek istiyor? Dua edin de dünyaya başka bedende ruhun geri dönsün, orada salih ameller işlesin ve tekrar ölsün. Lakin iyilerden olarak ölsün de işte o zaman cehennemden kurtulabilirsin. Bu nedenle bugün bir ölüm değil, birden çok ölüm isteyin diyerek nasıl dua edileceğine dair yol mu gösteriyorlar? Yani ölüm yok ki orada. Ne diyor? Bugün diyor bir ölüm değil, birden çok ölüm isteyin. Bir kere öldü gitti oraya. Bugün diyor bir ölüm değil, birden çok ölüm isteyin. Orada ölüm yok ki. Yani tekrar Rabbimizin tekrar başka bedende diriltmesi olsun. Orada yaşayıp ölün, tekrar o yaşamda ancak bunu kurtarabilirsin diyor. Yani şöyle, Kıyamet Suresi 12-13. Ancak o gün varılıp sığınılacak tek yer makam hesap vermek üzere toplandığı Rabbin huzuru olacaktır. Ve o gün öğrenci ruha eski ve yeni yaptıkları ne varsa bildirilecektir. Ne demek bu? Dünya yaşamın bir hayat. Bu hayat var. Sadece burada bu dünya yaşamından bahsetmesi gerekmiyor muydu? Eski ve yeni yaptıklarından diyor. Yani eski ne? Yani eski yaşam, yeni yaşam. Öyle bir neden ayrım yaptı? Kıyamet 14-15. Yine o gün öğrenci ruh bütün gerçekleri öğrenmiş olacağı için artık kendi nefsinin puan durumunu kendisi de görebilecek ve bir takım bahaneler ileride süremeyecektir denilmektedir. Yani bir sorgudasın.
Ey Rabbim bana şu imkan verseydin, şöyle olsaydı, böyle olsaydı, bir bahane üretemeyeceğiz. Öyle anlaşılıyor. O zaman ne olacak? Tekamül olacak. Yani her kıtada ruhumuz bir bedende gelecek eğitimini tamamlayacak. Yani eğitimi tamamlayacak denilen konu şu. Araf 172'de kendi nefslerinden söz aldık diyor. Orada dünya eğitimlerinde biz nasıl bir sınavlardan geçeceğimize dair proje hazırladık, dosya hazırladık. Bu dosyayı melekler inceledi. Uygun yer Rabbimizden onay alarak uygun yer, uygun ülke, uygun yetenek ile oradan doğduk. O doğduk da orada sınavları, bir sınav dosyası hazırladık. O sınavları dosyasını bitirmeden öldüysek tekamülü tamamlamamış oluyoruz. Orada bir söz verdik, anlaşma yaptık ya. O nedenle bunun için hiçbir gerekçe ileri süremeyeceksin diyor. Onu gerekçe ileri süremeyeceksek 7 kıtada, her ülkede, başka bedende eğitim göreceğiz. Afrika'nın gerektiği zaman Afrika'nın fakiri olacaksın, gerektiği zaman Avrupa'nın zengini olacaksın. Gerektiği zaman Orta Doğu'nun da yaşayan Müslüman olacaksın, gerektiği zaman Batı'nın ülkede başka dinde olacaksın. Alan tek din İslam da diğer dinlere isim verenler insan olmuş yani. Oralarda da yaşam sürdüreceksin. Bu puanlar toplanacak. Diyor ki Hazreti Nuh Peygamber 950 yıl yaşadı. Yani insan ömrü 950 yıl. Onun da mı geçmiş yaşamları vardı? Toplam mı 950 yıl yaptı insan bedeni? Her dönemde yaşayacak toplam ömrü insanın 950 yıl mı? Yani 100 yıl bir yerde, 100 yıl bir yerde, 70 sene bir yerde. Bunlar toplanacak, toplanacak ve bir sonuca varılacak. Diyor ki siz diyor ahirette sorgulanırken diyor hiçbir gerekçe ileri süremeyeceksiniz diyor. Yani fark ettiniz mi? Yani dünyada insanın anlamadığı bir konuyla karşı karşıyayız. Bazı ülkeler bazı ülkelere ambargo koyuyor, göçmenlere zulmediyor.
Göçmenlere zulmediyor, bazı ülkelere zulmediyor işte. Orta Doğu'yu görüyoruz. Geçmiş yaşamında zulmettiğin insanlar senin anan babansa onlara diyorum, kardeşinse ne olacak? Yani dünyaya biz niye geldik? Ruhumuz dünyaya geliyor. Amacı ne? Cennet bir ödül. Yani meleklik çok ileri bir mertebe olduğu için ruhumuz bu eğitimi görmez ise, dünya okulunda, üniversitede okuyup bu eğitimi görmez ise melek olamayacağı için dünyada eğitim görmesi nefis derslerinden zorunlu. Diyor biz sizi yeryüzüne halifeler olasınız diye gönderdik. Halifenin bir anlamı da eğitilsin demektir. Eğitilen insan ne olur? Görevli olur. Arap dilinde melek demek, Türkçe görevli demek. Cennet bir ödül. Biz melek olmaya geldik. Ve tekrar tekrar bu eğitimlerden geçerek öldüğümüzde meleklik diploması alacağız. Bu beden ruhun bir elbisesi. Onun için Rabbimiz diyor ki Nahl 90 adaletli ol. Kötülüğü, zorbalığı yasakla. Aklınızı başınıza alasınız diye size böylece öğüt veriyor diyor. Adaletli olursan, anan baban kardeşin de olsa adaletli olursan ancak bu olaydan insan paçasını yırtar. Yani bu tekamül tamamlanmadığı için de kıyamet kopmuyor. İnsanların 8 milyar insan var. Bu tekamüller herkes gelip gidecek. Tekamüller tamamlanmıyor. Tekamüller tamamlandığı gün artık bütün işler bitecek. Dünyaya dönüş için daha önce bir şans verilmiş ve bir şans daha olsaydı diyen ayet. Bakara 167. Ah keşke bizim için dünyaya bir dönüş fırsatı olsaydı da onları bizden uzaklaştırdığı gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık derler. İşte azabı gördükleri gibi Allah pişmanlık üstüne pişmanlık duyacakları amellerini de onlara bir bir gösterecektir. Onlar bu ateşten çıkamayacaklar. Şura 102. Keşke dünyaya dönmek için bir şansımız daha olsaydı. Bir şansımız daha olsaydı. Allah'a şirk koşmayan müminler olurduk diyerek pişmanlığını belirtecek. Bir de reenkarnasyonu hak edemeyenlere ait ayet var. Zümer 58. Ayrıca cehennemde azabı gördüğü an keşke dünyaya dönmek için bir şansım daha olsaydı da güzel davrananlardan olsaydı diye pişmanlığını belirttiğinde hayır, öyle hakkı elde edecek durumda değilsin artık. Öyle hakkı elde edecek durumda değilsin artık. Ya daha öncekilere bir hak verilmiş. Öyle hak. Yani burada burada haklar verilmiş. Artık diyor sen hakkını kaybettin. Böyle haklar oldu geldi gitti.
Kesin olarak cehennemi hak edenler var. Müminun 99-100. Nihayet onlardan birine ölüp gelip çattığında Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır, onun söylediği bu söz boş laftan ibarettir. Onun önlerinde yeniden dirilteceği güne kadar bir berzah vardır. Fark ettiniz mi? Artık bu kesin olarak cehennem hak edenler. Geri dönüş kapalı. Fark ettiniz mi? Yani televizyonlarda sadece bu ayet örnek veriyorlar. Diğer ayetlerden bahsetmiyorlar. Diyor ki Allah yaratışı başlatır ve sonra onu tekrarlar diyor. Rum 11. Yani Rum 12. Diyor ki gerçeklere şaşıracaklar, şoke olacaklar. Ahirette öğreneceğimiz gerçekler ne? Yoksa bu mu? Reenkarnasyon mu? Reenkarnasyon olduğu açık ve ortada net. Yani ben şahsen buna bütün kalbimle inanıyorum reenkarnasyon olduğuna. Diyor ki Allah diyor yaratışı ilk defa başlatıp sonra onu tekrarlar diyor. Rum 27. Bakara 28. Sizi diyor ölüyken dirilten, sonra öldürecek ve sonra diriltecek. Sizi ölüyken dirilten diyor. Yani bize bir yaşam verdi. Önce yaşamamız gerekmiyor mu? Sizi ölüyken dirilten diyor. Sizi, bu cümle neden böyle? Sizi ölüyken dirilten, sonra öldürecek, diriltecek diyor. Bak dikkatinizi çekerim. Ayette diyor ki sizi ölüyken dirilten. Ya daha önce bizi bir yaratmış, biz ölmüşüz. Sizi ölüyken dirilten. Normal şartlarda Rabbimiz bizi yaşatacak sonra öldürecek değil mi? Niye ters bu? Vaka 60, 61, 62. Yerinize diğer benzerlerinizi getireceğiz. Sizi bilemeyeceğiniz şekilde yeniden oluşturacağız. İlk yaratışı bildiniz. Peki düşünüp ibret alsanız olmaz mı diyor. Fark ettiniz mi? Allah'ın selamı üstünüze olsun.